Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar bunu. Kimi dalkavukça sözlerle. Korkaklar öpücük ile öldürür. Yürekliler kılıçla beleriyle. Kimi gençken öldürür sevgilini, kimi yaşlıyken. Şehvetli ellerle boğar kimi, kimi altından ellerle. Merhametli kişi bıçak kullanır. Çünkü bıçakla ölen çabuk soğur. Kimi yeterince sevmez, kimi fazla sever. Kimi satar satın alır. Kimi gözyaşı döker öldürürken kimi kılık kıpırdamadan. Çünkü herkes öldürür sevdiğini. Ama herkes öldürdü diye